Geldi. Go. Hadi bakalım. Oh. Hüsam'ın beni kırmamış, dokuzu çekmiş. Allah ondan razı olsun. Allah ondan razı olsun. Devam.
İlham verimi siktim öldü şeytanın bir Ghost Rider. Milyonluk
Geldi, geldi. İmparator amına koyayım.
Bugün seksi gibi gördüm kendime. Biraz ondan ötürü böyle bir giriş yapmak istedim. Bir saat önce uyandım. Formayla uyumuşum.
Babamı dövmüşüm ya.
Ben niye babamı dövüyorum ya? Bugünkü içeriği hala da size fark ettirmedim. Bir tahmin edebilir misiniz? Bir oyun, bir oyun. Korku oyunu değil, hentai değil, porno değil. Ben böyle bir adamıyım beyler. Oğlum geri vites yok arabada. Ananı s**. Telefon tuğla mı amına?
Bana bağırma, seni kaldırır siker öldürürüm şimdi.
Dolap.
Oğlum bunu sadece Azar'da değil bütün evrenlerde görmek istiyorum, anladın mı? Herhangi bir random bir oyun oynasın ya.
Benim dolap herhalde amına koyayım. Ananı sikeyim, oyun patladı.
Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar. Müzisyen misiniz?
Müzisyenim.
Ne, şarkı mı söylüyorsunuz?
Ya, ya, okuyorum, kareko okuyorum da şimdi okuyamam.
Kare- Kare kod mu okuyorsunuz?
Müsait değilim. Evet, kareko.
Cezalı pek geğirdiniz mi?
Yok ya, lamba var.
Ya bırak lan bu işleri.
Lamba var.
Lamba mı?
Geğirdim mi derken lamba var. Ne biçim info ya kanka, bu ne biçim?
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk, merhaba.
Yaşınız kaçıydı?
yirmi dokuz idi.
Ben kaç yaşındayım?
otuz bir.
Hocam dayanamıyorum, zina.
Zina yapacağım hocam.
Öyle benzettim.
Ahmet.
İsminiz Hüsamettin mi?
Efendim?
Babanızı dövüyor musunuz peki?
Koltuktan geldi bu arada, özür dilerim.
Her zaman fixetti amına koyayım.
Çalışıyor musunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Önüne gelen bütün çocuklarla birlikte random görüyorlar. Annesini dövüyor, babasını dövüyor, babaannesini yumruk atıyor yazıyorlar.
Yayıncıyım.
O zaman çalışıyorsunuz.
Ha evet. Evet.
Koltuk.
Donate sesin o mu?
Donate sesi değil. Benim donate sesim şöyle bir şey. Donate sesi.
Bir şey diyeceğim. Gerçek
on beş T L atmış. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket.
Bakayım.
Hafız Hoca emekli imam. Emekli imama girerim. Oo! Hatırladın mı beni? Cinli hikaye var mı dayım? Hocam. Hatırladın mı beni hocam?
Oğlum adamın hiç arka planın bile bir değişmez ya.
Kesene bereket. Hafız Hoca emekli imam.
Hiçbir şey değişmemiş bak.
Emekli imama girerim. Oo! Hatırladın mı beni?
O zamanlar tesbih yokmuş, sadece tesbih eklemiş.
Cinli hikaye var mı dayım? Hocam. Hatırladın mı beni hocam?
Evet. Hiç görmedim ki sizi hiç.
Yok hayır, daha önceden sizinle bir muhabbetim olmuştu benim.
Neden evet diyorsun o zaman dayı ya?
Siz hafız mısınız abi?
Elhamdülillah. Kaç sene önce?
Yok ya, bu sene bu sene bir ay geçmedi üstünden.
Ben evlenmezken e, kaç araba alabilirim?
Siktir oğlum, olay derin lan bu arada bro.
Cezalı P K var mı?
Var.
Ciddi mi? Cezayı söylemedim ama direkt kabul ettim bak. Sokakta yürüyen birine p*** atacaksın.
Ölüler dirilerden çalacak.
Ne? Sen anneni mi dövüyorsun?
Yine yine darlamışlar. Yine chat'tekiler darlamış amına koyayım. Gidip chat'ine yazmışlar. Annemi dövüyorsun. Babaannesine yumruk atıyor. Bu adamı izlemeyin. En son babasına kafa attı.
Abi arkadaş tanımıyorum ben.
Ceza işini nasıl yapacağız? Ne?
Beyefendi bir insana benziyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
two thousand years later.
Kim var? Şu anda kutuplardayım. Yapıştır oğlum.
Ne, ne var yani?
Kanka <laughs> buraya girdim tamam mı? Şimdi hani Allah kitabını unutuyorlar ya, herkes bir evzi besmele <laughs> Bismillahirrahmanirrahim demeye başladı yani şu.
Dur, şunu şuraya alayım.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya?
Tamam e, şu soğuk espri yaptığında beni hani böyle rezil ettiğin yeri almasan.
Ya niye rezil olacaksın kızım? Zaten kadınların olmadığını cümle alem biliyor.
Ben bu gezegene inemedim abi.
Kadınlar komik değil mi?
Yani çok da komik değil şimdi. Kahkaha.
O zaman niye sabahtan beri gülüyorsun?
Ben bu gezegene...
Var mı bir isteğin, bir arzun benden?
Var. Var.
Of.
Karı
Oğlum niye burada nefes alıyorsun kanka bu?
istiyorum.
Ne? Zantares misin sen ya?
Halloween. Bu Halloween bir tane isteğim var. Sen de benim yaptığım...
Lan şu ananı sustur gelir sike.
Oğlum şu mikrofona üfleme artık rica ediyorum. Domuz Konuş bakayım şimdi.
gibi nefes alma ne orospu.
Siker öldürürüm seni ha.
Bana mı diyorsun?
Beni Instagram'dan takip et.
Neyce konuşuyorsunuz lan siz?
Abi. Onu biliyor musun?
Biliyorum.
Bu tam böyle kendilerini kendi aralarında komik zanneden bir tayfa değil mi? Böyle üç dört kişilik kimseyi siklemeden sadece kendi aralarında gülüp insanları durmadan geçen. Atan falan diye o tayfa. Tam o tayfa abi. Bunlar onlar ya. O E tayfa. Abi bak böyle tiplerden neden nefret ediyorum biliyor musun? Dört tane arkadaşı var. Kendi aralarında durmadan diye biri güler. Ondan sonra ona güler. Önüne gelen hiç kimseyle muhabbet sohbet etmez, böyle geçer kanka. Bu tipler beni hiç sarmıyor.
Ne bakınıyorsun oğlum? Ne bu saç?
Durdurma artık. Ananın Rage bait değil mi bu? Olsun. Rage bait bile olsa bunu yapmak zorundayım. Çünkü ben benim abi. Chat'e linki attım. Tek başına git izle. Tamam.
Küfür etmeyeceğim. Yok. Etmeyeceğim abi.
Sakal.
Yayında mısın şu an?
Yayındayım evet.
Etmeyeceğim, o küfür etmeyeceğim. Hayır hayır.
Niye?
Anancılık yapmayacağım, yapmayacağım.
Ben <laughs> Sevmiyorum.
yapmayacağım hayır.
Ama seni çok sevdiler. Ama sana aşık olanlar vardı.
Ah be. O zaman
Vallahi var ya. Hayır diyorlar bak. Çok ünlü bir yayıncı değilim zaten. Aşk kadın diyorlar. Aşk kadın. Saçları çok güzelmiş kalsın diyorlar. Ne oldu? Kaç yaşındasın?
Küçüğüm ben ya.
Geç.
Sen hala bekliyor musun?
Tabii canım, size hayatımın sonuna kadar beklerim. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben temizlik işiyle uğraşıyorum.
Kimi temizliyorsunuz? Çok sevimli bir kadınsınız ya.
Çok teşekkür ederim. Sen çok hoşsun, çok tatlısın, çok sempatiksin Ahmet.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani ama gerçekten öylesin.
Biliyorum.
Yani kibarsın. Kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyorum?
<laughs> Kaçtın göster.
Dün sabah erken uyandım, gittim sana güller.
Bu espriyi anlamanız.
En fazla yirmi yedi falan derim.
yirmi dokuz yaşındayım.
Benden bir yaş büyüksün.
Güzel kızlardan bir yaş büyüğüm.
Ya kanka yine başladı bak o editi. Ya kanka burayı nereden aklına getirdin Hüsam, benim aklımı kaçıracaksın. Ya burayı nereden aklına getirmiş olabilirsin? Bunu bununla nasıl uyumlamış olabilirsin ya?
Ağzım laf yaptığını düşünüyor musunuz?
Gerçekten şaka maka hoş birisin.
Teşekkür ederim. Gündelik abi.
Yani kendi halimde biriyim. Ve etliye sütlüye karışmam.
Helal olsun.
Çünkü kızım var.
Yozgat yarra, Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Esra Hanım.
Efendim.
Kadın mısınız?
Evet.
Ben de.
Темная ночь, только
Kadın mısınız bu arada?
Ben kadınım.
İsminizi söylerseniz.
Söyleyeyim mi?
Tabii buyurun.
İstiyor musun?
Yani soy isminizi söylemeyin tabii ki.
Neden?
Sen Narnia günlüklerindeki aslan mısın? Kendini neden böyle gizemli bir şekilde göstermeye çalışıyorsun? İsmini söylesene geçelim. Yani bu random iki dakika sonra biri seni sağ tıklayacak, siktir olup geçecek, umurunda bile olmalı, hayatının herhangi bir yerinde bile durmayacaksın. Yine iki tane zaten saç tenin gözüküyor yani burada, bir de alnın gözüküyor. Ne olabilir ki ya?
Soy isim isim mi a**ına koyayım?
Abi sakin olamıyorum ama ya kanka, dayanamıyorum, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
on tane, on dört tane uşağın içinde kaldım tek. Hangi yana gideyim? Bayağı bir psikolojik doktoru
Tamam, niye geğiriyorsun?
Hayır, İlker Fırat diyor. Kuzenim öyle dedi.
Tamam, İlker Fırat ben.
İlker Fırat ben değil. Değil değil. Ay benziyor ama çok benziyor.
Bir dakika.
Yozgat yarrağı gelir mi?
Şimdi bir daha bir bakın.
Ha ben benzetiyorum şu an zaten.
Ömer abi, kız çok güzel abi.
Yozgat videosu ne zaman gelir? Ya gidip ona sorun, bana
Yozgat videosu, herkes bak o tarafa takılmış kanka. Bak Yozgat muhabbeti sardığı için.
niye sordu? Hoşunuza mı gidiyor yani?
Yozgat yarra, Yozgat yarra. Ben de Ankaralıyım.
Ankara'nın neresi?
Başı büyük.
<laughs> Öyle bir yer yok.
Hamak'ta bilmiyor musun başı büyüğü?
Başı büyük diye bir yer yok.
Ya Allah aşkına sen nerelisin Ankara'nın?
Eryaman.
Ta öyle bir yer de yok benim için mesela.
Has ve has Ankaralıyım yani. Sen neresinden geliyorsun?
Akarsu Yokuş Sokak üç bölü dört. Am.
Ne var?
Aa, sen, Sen gerçekten iyi değilsin ya.
Merhaba, iyi akşamlar.
Günler efendim, biz de akşam
Problemleri var amına koyayım.
Sizin sesiniz vaziyette. P K atalım mı cezalı? Cezalı P K atalım mı?
Cezamız nedir?
Kızınızı sikerim ben.
Ne alakası ya sen?
Sen sıkıcı bir adamsın ya.
Oğlum dünyasını merak ediyorum ya.
Kaybeden bıyıklarını kessin.
Dünyası.
Ama bir şey diyeceğim, yayına geldiler, yazdılar ki bu adam gay yazdılar.
Dünyası çok iyi abi.
Doğru.
Ben de gayim.
Kocana kapıyı aç Tuğçe.
Kocam geldi ya, yayını kapatmak zorundayım. Dolaba saklan. Dur kocam
O da gelsin de, o da gelsin de, o da gelsin.
Kapat şurayı bak.
Bir dakika bir dakika, dolaba saklan.
Bir şey olmaz bilmiyorum. iki bin yirmi beş bor rezervi. <laughs> Kanka dur bakayım ya. Yuvalar yıkılmaz ya. İnleme sesi geldi. Geldi.
Allah belanı versin.
Ne oldu lan?
Aşkım şaka.
Harbiden gelmiş lan bu arada, ben troll yapıyor zannediyordum kızı.
Da açıklasın. <laughs> Yayınımı kapatmış.
O ne? Ya çok güzeldi ya. Niye
Tamam. Bekir.
Yayıncı mısın?
Yayın.
Yayıncı mısın? Yayıncı mısın?
Sensin yayıncı.
Lev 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 lev. Sardı. Sardı abi. Büyük sardı. Hüsam bu işte iyi ya. Harbiden sağlam. Güzel. Şimdi ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Benim YouTube'daki shorts videoları en son yarrağımın başı gibiydi. Ya başlangıçta daha edit var. Ya ben burayı daha yeni